Herkese merhaba.
Merhaba. Merhaba. Herkese merhabalar. Bayağı bir uzun aradan sonra tekrar yeni bir video için beraberiz. Çok uzun bir ara verdik çünkü çok fazla şey değişti. Öyle işlerimiz yoğundu falan gibi bir şey değil.
<laughs> Yoğundu da ama yani.
Bayağı bayağı ya yoğundu da ama bayağı bir şey değişti. Şu an başka bir şehirdeyiz. Ya başka bir eyaletteyiz. Başka bir şehirdeyiz. Seattle'a taşındık. Artık yeni bir işim var. Yeni bir üyemiz var.
Dur getireyim.
Ailemize yeni bir isim katıldı.
Ay dur.
Bir çocuğumuz daha oldu. Arda doğdu. Henüz bir aylık. Gel bakalım ufaklık.
Oo.
Gel merhaba de. Efendim. Yani son bir yıl bayağı bir herhalde nefes almadan geçti diyebilirim.
Bir yıl olmadı ama bu arada biz video çekmeyi bırakalı.
Ya bir tane çekmiştik ama yani o da döneceğiz dedik, dönemedik orada da, evet.
Evet, dönemedik çünkü ben hamile olduğumu öğrendim. Ve hamileliğim inanılmaz zor geçti yani.
Evet, Esra'nın hamile olduğunu öğrendik. Zor bir hamilelikti. Yani o sırada bir de hani Esra'nın hamile olduğunu öğrendik. İş görüşmem vardı. Ani bir şekilde taşınmamız gerekti. San Francisco'dan Seattle'a taşındık. Bir sürü şey oldu. Arda erken doğdu.
Evet.
2 hafta kadar yoğun bakımda kaldı. Yani zor bir süreçti ama artık her şey yolunda diyebiliriz herhalde. Hı, kardeşini mi istiyorsun?
Hmm.
Alma alma.
Çocuğun emziğini niye aldın?
Yoğun bir yıldı ve bir türlü video çekmeye fırsatımız olmadı. Pasta yaparken bu bir yılı aslında biraz özet geçeceğiz size.
Evet. Arya şefimiz bize pasta yapıyor.
Dur babacığım, önce bunları dizeceğiz.
Bunların üstüne süt koyuyor muyduk? Aslında biz Seattle'a ilk geldiğimiz zaman Uzay Müzesi'ne mi gitmiştik? Nereye gitmiştik?
Evet.
Oraya gidip bir sürü video çekmiştik aslında. Paylaşırız diye.
Yok, dökmüyormuşuz üstüne süt de bunun içine
Nasıl ya? Sen bana güven. Biz süt diyelim.
az dökelim o zaman.
Tamam. San Francisco'dan Seattle'a normalde 12 saat durmadan gelirseniz 12 saat arabayla geldik. Araba nasıl bir arabaydı? <laughs> Ağzına kadar eşya dolu. Benim ayağımın altında bile kıyafetlerin olduğu. Arya'nın üstünde bile onun oyuncakları vardı yani. Ben öyle hatırlıyorum.
Biz zaten Kaliforniya'dayken Esra'nın hamile olduğunu da öğrendikten sonra ev arayışına başlamıştık. Bizim oradaki evimiz, ya memnun değildik evimizden. Küçük de geliyordu bize.
Küçük gelmiyordu ya.
Küçüktü yani ve hani ya zaten biz o evi hani geçici olarak tutmuştuk.
Küçüktü. Yani <laughs> küçük.
İlk bir yıl alışana kadar, işlerimizi düzene sokana kadar o evi değiştirmeyi planlıyorduk açıkçası ve yavaş yavaş ev bakmaya da başlamıştık. Amazon'la iş görüşmesi yaptım işte ben. 5 görüşme yaptım toplamda.
Beşinci görüşmeden sonra bana sordular Seattle'a taşınabilir misin diye. Taşınabileceğimizi söyledik. Zaten yani San Francisco'dan başka bir yere taşınmak için bahane arıyorduk açıkçası. 11 Eylül'de başlayıp başlayamayacağım. Hatta daha erken başlamamı istediler. Mümkün değil dedim yani. 11 Eylül tarihine karar verdik başlangıç tarihi olarak ve biz bir anda San Francisco'dan buraya, yani 15 gün içinde falan buraya taşınmamız gerekti Seattle'a. Haritadan baktığınızda Seattle'la San Francisco arası böyle birbirine yakın iki tane büyük şehir gibi görünüyor. Hani nispeten yakın da baktığınız zaman Amerika'nın boyutuna ama böyle İstanbul'la Bursa gibi duruyor baktığınızda ama öyle değilmiş. Araları yaklaşık hiç durmadan gelirseniz 12 saat arabayla. Dolayısıyla bu kadar uzun mesafe için nakliye ücretleri inanılmaz yüksekti ve eşyalarımızın birçoğunu getirmemek bizim için daha uygun oldu. Çünkü zaten taşınma için hani öbür tarafta buraya taşındığımız için diğer evimizle olan sözleşmemizi iptal etmek zorunda kaldık ve depozitomuzu geri alamıyorduk bu senaryoda.
Böyle bir şey var Amerika'da.
Evet.
Türkiye'deki gibi değil. <laughs> Gerçekten vermiyorlar.
Dolayısıyla zaten o bir masraf. Bu eve girerken bir depozito, bir kira verdik. Bu bir masraf. Üstüne bir de nakliye masrafı yapsaydık bizim için çok ağır olacaktı. O yolu tercih etmedik. Nakliye yapmamaya karar verdik. Sadece işte arabayla getirebildiğimiz değerli eşyalarımızı, ya bizim için önemli olan ve arabaya sığdırabildiğimiz kadar eşyayı sığdırdık. İkiye böldük yolu. Zaten Arya'yla o kadar uzun hiç durmadan mümkün değildi yolculuk yapmamız.
Normalde çok çabuk karar veren bir insan değilim ama böyle geldiğimiz ilk gün daha direkt iyi ki taşınmışız dedim yani. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok beğendim burayı.
Washington çok güzel bir eyalet. Zaten sanıyorum %90'ını falan yüz ölçümünün orman ve biz burayı gelir gelmez çok beğendik. İnanılmaz yemyeşil güzel bir eyalet. Seattle da çok güzel bir şehir ve hani okey bu homeless problemi olsun vesairesi olsun bunlar burada da var.
Buraya koyarım.
Ama San Francisco zaten bu işin peak noktasıydı ve burası bize çok daha güvenli ve temiz geldi geldikten sonra. Kaldı ki zaten downtown'la da çok fazla bir işimiz olmuyor. Yani ben işe gidip geliyorum sadece. Vaktimizi downtown'da da geçirmiyoruz burada. Gelir gelmez çok beğendik dediğim gibi ve direkt olarak kendimizi dışarı attık. Çünkü şeyi de biliyorduk. Burası biz yazın son günlerine yetiştik. Yani geldik 1-2 hafta daha böyle yaz havası vardı. Sonra yavaştan hava kapandı, yağmurlar başladı. Bunu da biliyorduk. Yani bu eyaletin yılın 7-8 ayı en az yağış aldığını, havanın kapalı olduğunu, sürekli insanların güneşi görmeyi çok özlediğini burada biliyorduk. Bu belki hani direkt olarak Türkiye'den, İstanbul'dan veya işte Ege, Akdeniz'den buraya gelecek birileri varsa onlar için çok zorlayıcı olabilir psikolojik anlamda. Ya da biz mesela San Francisco'dan değil de Kaliforniya'nın biraz daha güneyinden bir yerinden gelseydik bizi de çok zorlayabilirdi. Ama San Francisco'da zaten bilenler bilir.
Genellikle yılın 300-350 günü sisli, kapalı havası olan serin bir yer olduğu için çok bir şey olmadı.
Evet.
Adaptasyon sorunu olmadı bizim açımızdan. Seattle övüyor gibi olduk ya. Biz kendimiz ne yaptığımızı anlatacaktık. Neyse yani evet, yani geldik.
Yani Seattle övülecek bir şehir. Ben hep onu söylüyorum.
Burayı da çok beğendik. Zaten şimdilik burada çalışıyorum. Buradaki iş imkanları da hani şu anda işimden memnunum ama olası bir hani ileride değişiklik vesaire durumunda da burada yine benim sektörümdeki imkanlar da gayet çeşitli. Dolayısıyla hani Amazon burada, Microsoft burada, benle bir alakası yok ama Boeing burada merkez olarak, eBay burada. Yani böyle çok fazla burada da şirket var. Burası bu arada yani sanki küçük bir San Francisco, küçük bir Silikon Vadisi gibi.
San Francisco'ya göre daha ucuz burası. Ev fiyatları daha ucuz. Markette çok ciddi bir fark yok ama faturalar konusunda biz bir fark gördük yani.
Ama yani elektrik faturası çok daha ucuz.
Evet.
Burada kilowatt başına 11 centken San Francisco'da 33 centti sanırım. 3 kat daha ucuz yani. Benzin daha ucuz, bir 40-50 sent daha ucuz burada totalde benzin.
Bu arada doğum süreci de çok sürpriz oldu yani.
Evet, sen onu anlat.
34. haftada doğum yaptım. Amerika'da doğum yapmayla ilgili bir video çekmek istiyordum aslında. Çünkü hem Türkiye'de doğum yaptım hem burada doğum yaptım ve aradaki ciddi farklar var. Yani gerçekten çok ciddi farklar var.
Bu arada şu detayı vermek istiyorum. Arda şu an bir ayı uzun süredir dünyada. Annesinin karnında değil. Ve Arda'nın planlanan doğum tarihi 8 Şubat'tı.
Evet.
Biz şu anda bu videoyu 4 Şubat tarihinde, 4 Şubat akşamında çekiyoruz. Yani erken doğdu. Normalde şu an hala doğumuna 4 gün olacaktı.
İki yaşlandıralım.
Ne oluyor?
Korktun mu? <laughs> Evet. Sana off. Doğum yaptığım günün sabahı böyle bayağı uzun da bir süredir evdeydik. Ve hani çok gerçekten çok zorlu bir hamilelik geçirdim midem yüzünden yani. Ne bulantım bitti, ne mide yanmam bitti, ne başka bir şey, hiçbir şey yani. Böyle sürekli yatıyordum, sürekli yatarak geçiriyordum hamileliğimi. Sabahında dedim ki dışarı çıkalım. Yani o gün dışarıda kahvaltı yapalım dedim. Yer bulamıyoruz biz de. Ben de o gün inat ettim, evde kahvaltı etmeyeceğim, dışarıda edeceğim, dışarıda edeceğim. <laughs> Neyse oturduk. Kahvaltımız geldi. Tam kahvemden bir yudum aldım. İşte yumurtadan bir tane kaşık aldım falan. Sonra karnıma bir ağrı girdi. Ben zannediyorum ki gaz sancısı falan. Tuvalete gitmem gerekiyor. Hani çünkü midem sıkıntı çıkartıyordu hep bana.
Doğumu hiç böyle beklemiyordum gerçekten. Ha, biraz daha beklesem Starbucks'ta doğuracakmışım yani, o da ayrı bir şey. Eve geldik, geçmedi. Sonra bir geçer gibi oldu böyle. Bir yarım saat falan sessiz sessiz oturuyordum burada koltukta. Erşah da o anda bir şeyler yapmaya başladı. İşte böyle telefon konuşmaları, işte mailleşmeler falan. İşte anlamış herhalde doğuracağımı ama bana bir şey çaktırmıyor.
Aynı şeyi bana daha önce Arya'da da yaşattığı için ben anladım. Dedim geliyor bugün. Ben ama anladım, ona da belli etmiyorum paniklemesin diye. O sırada yazışıyorum işte arkadaşlarla buradaki. Biz galiba birazdan doğuma gideceğiz. Buraya gelebilir misiniz? Arya'yı almanız lazım.
Ben dedim ki sana, sen ne yapıyorsun dedim. Sen dedin ki bir şeyleri organize etmeye çalışıyorum. Sen çünkü galiba bugün doğuracaksın dedi.
Evet, doğru.
Onu dedi, 30 saniye sonra benim suyum geldi. Oturuyordum şurada koltukta. Yani o ana kadar hiçbir şekilde anlamadım doğum yaptığımı. Buradan ne çantam hazır, ne çocuğun kıyafetleri hazır, ne hiçbir şey. Kartım bile, sigorta kartım bile yanımda değildi. Ve aldı beni ayakkabılarla götürdü.
Evet.
Acile öyle yani çantamız yoktu, bir şeyimiz yoktu.
Dedik ya yeni iş, yeni eyalet, yeni bebek.
Evet, yeni araba aldık.
Yeni araba aldık.
<laughs>
Bunu da aslında bizim eski araba buraya gelirken de çok hissettik. Bagajı falan yetmiyordu bize. Yani Arya'nın arabasını, yani bebek arabasını koyduğumuz zaman neredeyse bagaj doluyordu. Aileler gelecek. Zaten sedan bir araba, 4 kişilik bir araba, 2 tane bebek koltuğu arkada, üçüncü bir kişiyi oturtmamız mümkün değildi.
Mümkün değil yani.
Honda'ya gidiyorum, Toyota'ya gidiyorum, arabalar bakıyorum, işte şey bakıyorum, ne alsak, ne yapsak derken her gittiğimiz yerde de arabayı anında satmaya çalışıyorlar tabii onlar da. Ben de böyle tok alıcı <laughs> modunda yok şimdi almayacağım, sadece bakıyorum deyip test sürüşü yapıyorum. Şubat'ta alacağım, Ocak'ta alacağım falan diyorum ve planım da o gerçekten. En son bir kere bir gün Esra kendini iyi hissediyordu. Dedim gel şu arabaya da bakalım. Bir Kia'ya gittik. Orada araba bakarken işte Kia Sorento bakalım dedik. Arkada ekstradan koltuk açılması falan, işte annemler geldiğinde açarız, koltuk yaparız orayı bir tanesini. Onlar yokken de kapatırız. Daha büyük bir bagaj olarak çocukların eşyalarını koyarız falan dedik. Esra'yı da aldım yanıma. Bir test sürüşü yaptık ve Esra arabayı çok beğendi.
Evet, gerçekten araba çok güzel.
Ya biz test sürüşünü bitirdik. Esra'ya dedim ki beğendin mi, nasıl? Esra çok beğendi. Alalım mı dedim.
Alalım.
Öylesine <laughs> dedim yani, aslında böyle bir içimden bir şey diyor ki alalım dese de alsak falan.
Al.
Bir yandan da şey diyorum hani Ocak'ta Şubat'ta alırız, acelesi yok falan. Esra da alalım dedi hiç beklemediğim bir şekilde. Adam da gözümüzün içine bakıyor, böyle Türkçe konuşuyoruz. O da hani ne karar verecekler falan gibi bakıyor.
Döndük adama, alalım dedik biz bunu ve öyle bir anda arabayı aldık çıktık oradan. İyi ki almışız yani dediğim gibi Şubat'ı bekleseydik bir de o çocuğun doğum sürecinden sonra çok zor olacaktı oraya araba alma işini sıkıştırmamız.
Evet.
Çünkü
Sezaryen oldum zaten.
acil sezaryen oldu ve Arda direkt doğduğu hastaneden doğumdan 1-2 saat sonra başka bir hastaneye nakledildi. Çok erken doğdu ve hastanede bebek yoğun bakım için yeterli personel olmadığından dolayı farklı bir hastaneye transfer ettiler Arda'yı. Ondan sonraki 15-20 günlük süreç kolay bir süreç değildi bizim için. Çok zor bir süreçti. Çocuğumuzu almışız kucağımıza, görmüşüz, koklamışız ve bir saat sonra elimizden alınıyor ve başka bir yere götürülüyor. Tabii bu onun iyiliği için ama yani zor bir süreçti duygusal olarak. Her gün gidip bir saat, 2 saat görebiliyorduk. Ya 24 saat boyunca gidip istediğimiz kadar görme hakkımız vardı ama takdir edersiniz ki Arya'yı bırakabileceğimiz kimse yok ve dolayısıyla hani ani bir doğum olduğu için aileler de yetişemedi, gelemediler. Uçak biletleri, vizeler vesaire ayarlanamadı. Ve Arya da orada çok sıkılıyor. Dolayısıyla çok kısıtlı sürelerde görebiliyorduk. 1 saat, 2 saat işte Esra kucağına alıyordu, emziriyordu vesaire ve eve dönüyorduk. Bu bir burukluk yaratıyordu bizde. Psikolojik olarak çok zor bir dönemdi. İstemeden de olsa arabayı erken alarak bir olumlu bir şey yapmış olduk. Şu anda da aslında toparlayacak olursak, yani dediğim gibi yeni bir işe girdim. San Francisco'dan buraya taşındık. Burada yeni bir ev tuttuk. Arda doğdu, aramıza katıldı.
Bu doğumla ilgili, Amerika'da doğum yapmayla ilgili kesinlikle bence de, çünkü Arya'yı Türkiye'de doğurdum.
O bence bambaşka bir video konusu değil mi?
Aynı şekilde sezaryen oldum yine.
Ay benim bahtsız yavrum.
<laughs> Orası ayrı bir konu da. Hani iki tarafın da farklılıklarını falan şu an hani bayağı iyi biliyorum ve çok iyi anlatabilirim şu an. Ama bunu apayrı bir videoda anlatmak istiyorum. Hem de hani sorularınız falan varsa cevaplamamı istediğiniz onları da yazarsınız videonun altına. İkisi de çok bambaşka deneyimlerdi. Yani Türkiye'deki bambaşka... Yani Türkiye'yi kötülemiyorum bu arada. Hani tam kötülemek için söylemiyorum bunu ama neyse o, evet.
Ya neyse o zaten yani.
Ama hani biz Arda NICU'deyken, yani yoğun bakım ünitesinde yatarken Twitter'dan Erşah bir tane bir ailenin yazısını gördü mesela. Çocukları erken doğmuş. Türkiye'deki yoğun bakımda solunum cihazı aileden talep edilmiş. Bir şey istemediler bizden.
Yani
Hiçbir şey istemediler.
da bizim de çocuğumuz yoğun bakımda ve yani hani bir fotoğrafı var Arda'nın, koyarız belki buraya.
Biz de aynı şeyi yaşıyorduk ve zorumuz gerçekten hani üzüldük.
Hani böyle burnundan hortumlar girmiş, ağzından girmiş, ayaklarında, göğsünde, her yerinde bir şeyler, damar yolları.
Damar yolları falan.
Hani el kadar bebek zaten. Yani gerçekten mecazen söylemiyorum. El kadar bebek ve her yerinde bir şeyler var. Onu öyle görmek insanın canını acıtıyor. Ve orada bir yazı gördüm. Aileden oksijen solunum makinesi mi bir şey talebi.
Solunum cihazı istenmiş.
Yani Kan beynime sıçradı. Ya biz burada gittik, kıyafetine kadar hiçbir şey istemediler. Her şeyini hallettiler.
Evet.
Hatta ve hatta bize çıkış yaparken, yani Arda taburcu edilirken orada Arda için kullandıkları işte hepsi bu arada sıfır açılıyor orada bir bebek için. Biberonları, kıyafetleri,
Biberonlar da Dr. Brown'un biberonları falan.
mamasını, yani her aklınıza gelebilecek her şeyi bir çanta hazırlayıp bize teslim ettiler Arda ile beraber, bunlar sizin diye. Bir yanda böyle bir şey varken bir yanda bambaşka bir senaryo. Bilmiyorum, hani kesinlikle doktorlarımızı falan kötülemiyorum. Biz tıp alanında çok iyi bir ülkeyiz. Bunlar ayrı.
Doktorlarımızla bir alakası yok bunun.
Evet, sistem işte tıkanmış durumda Türkiye'de yani böyle.
Sistem. Daha önce ameliyat olduğum video, yani anlattığım video da vardı. Hani burada bir de doğum yaptım. Hani öyle sanıldığı gibi Amerika'nın sağlık sistemi de çok kötü değil. Aslında Türkiye ile aynı baktığımız zaman yani. Burada nasıl sizden para vermeden çıkamazsın demiyor sana hastaneden zaten. Sana fatura ediyor bunu bir şekilde.
Tabii canım. Ya Amerika'da pahalı falan hani muhabbeti yapılıyor ama şunu çok net söyleyeyim. Sigortanız yoksa evet pahalı.
Hı.
Evet, bir ameliyattan sonra 50 bin dolar fatura gelebilir size. Ama sizin sigortanız varsa, sağlık sigortanız, aydan aya belli bir ücret ödeyip sigorta yaptırdıysanız zaten o şartlar altında size ya fatura gelmiyor, anlaşmanıza göre, sigortanızın paketine göre tabii değişiyor, bu detaylı bir konu ama. Ya da işte örnek veriyorum, gelen faturanın %80'ini 90'ını sigorta ödüyor, siz kalan %10'unu ödüyorsunuz. O %10'unu öderken dahi hatta yapılandırma seçenekleri, taksit seçenekleri sunan firmalar, hastaneler oluyor yani. Bu Türkiye'de de çok farklı değil. Birçoğunuz farkında değilse bile ya da farkındaysa da biliyordur. Türkiye'de de siz devlet sigortasına zaten maaşınızdan otomatik kesiliyor o para. Buradaki tek fark biz özel sağlık sigortası olarak yaptırıyoruz bunu ve kendimiz ödüyoruz parasını aydan aya. Ya da işte ne bileyim, ya kendimden örnek verecek olursam iş yerimin anlaşmalı olduğu bir sigorta firması var ve bize işte paketler geldi yılbaşında. Benim de bu arada ilk deneyimim Amerika'daki profesyonel iş deneyimim. Ben de yeni yeni öğreniyorum bunları. Yılbaşından hemen önce paketler geldi bu yıl için, işte sigorta paketleri. İnceledik dosyayı, baktık hangisi bize uygunsa karar verdik. O sigortaya giriş yaptık. Şirketten, yani şirket anlaşmalı olduğu için de daha uygun bir ücret ödüyoruz.
<laughs> Ben pastayı yedim bu arada.
Yani durum bu.
Hı. Tatlıyı tatlı konuşalım.
Bu birazcık şey gibi oldu bu video. Hani böyle neden uzun zamandır video çekemedik bunu anlatmış olalım.
Bundan sonra ne olacak onu söyleyeyim. Artık düzenli bir işim olduğu için Arda'nın da biraz daha büyümesi ve havaların biraz daha ısınmasıyla çok güzel bir eyaletteyiz dediğim gibi. Başta Washington'dan başlamak üzere artık seyahatler yapmak istiyoruz.
İki çocuklu kamp videosu gelir mi?
Evet.
Gelir be.
Ya sadece video çekmek amaçlı da değil gerçekten, yani artık düzenimizi oturtmuş sayılırız ve seyahat etmeye başlamak istiyoruz, gezmek istiyoruz. Tabii ki gittiğimiz yerlerde de videolar çekeceğiz. Yaza doğru daha çok video gelebilir. Biz Kaliforniya'dayken yeni geldiğimiz için bir sürü koşuşturmacanın adaptasyon sürecinin içerisinde çok fazla Kaliforniya'yı gezemedik mesela. Los Angeles'a gidebildik.
Evet.
Bu yaz Los Angeles, San Diego oralara da tekrar gidip oraları da gezmeyi planlıyoruz. Çevremizde de inanılmaz güzel yerler var gezilecek. Yani Washington eyaleti bir doğa harikası gerçekten. Ben bu kadar bilmiyordum. Gelme konusu olunca araştırdık. Bundan sonrasında artık yavaş yavaş videolarımız gelmeye başlayacak. Onun haricinde dediğim gibi sorusu olan varsa Esra yanıtlayabilir. Ayrı bir video çekeceğiz. Doğum süreciyle alakalı.
Kesinlikle. Bunu kıyaslama yapacağım ya.
Detaylı bir...
Direkt kıyaslama yapacağım yani.
Evet. Yine varsa sorunuz yorum olarak belirtirseniz ben hani işe giriş sürecimde neler yaşadım, çalışma şartlarım nasıl, ya iş görüşmeleri nasıl geçiyor Amerika'da bunları anlatabilirim. Dediğim gibi yani tek bir deneyimim var zaten ilk iş görüşmemde, ya başka bir firmayla görüşmeden ilk iş görüşmemde zaten başladım. Hani çok fazla firmayla görüşme şansım olmadı ama Amazon'un süreçlerini merak edenler vesaire varsa ben de onunla alakalı size yanıt verebilirim. Onları konuşabiliriz. Video çok uzadı. Bayağı bir uzamış hatta şimdi bakıyorum.
Bizim de konuşasımız var.
Evet. Bir sonraki videomuzda dışarıdan bir yerden farklı bir manzara eşliğinde sorularınızı vesaire varsa kısa kısa videolar çekerek onları da yanıtlayabiliriz.
Evet. Evet.
Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın.
Ve bize güzel uyku uyuyabilmemiz için dua etmeyi. <laughs>
Yok be, çocuk zorlamıyor o kadar.
Yani zorlamıyor.
Yani hiç zorlamıyor gerçekten. Arya daha çok zorluyor şu an bizi. Çünkü iki yaş sendromu ile ilgili bildiğiniz trikler varsa onlar <laughs> yorumlara atlayın.
O zaman ne yapıyoruz? Görüşmek üzere.
O zaman görüşmek üzere.
Hoşça kalın.